Evet, evimizden tahliye edildik. Evimizden çıkarıldık. Ben, kedi, Anna. Şu an sokaktayız. Ama bunun bir sebebi var. Kötü bir şey değil. Hemen korkmayın. Şimdi size olayı anlatıyorum. Bundan aylar öncesinde bizim burada bir tane köprü vardı. Köprü durduk yere yıkıldı. Üzerinden aylar geçti. Köprünün molozlarını, o yıkılan köprünün molozlarını toplarlarken vinçlerle falan İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir tane bomba bulmuşlar. Direkt olduğu yerde bütün süreci durdurmuşlar ve bombanın etki alanı olarak düşündükleri mesafedeki bir kilometre yarı çapındaki alanın tamamında insanları evden çıkarıyorlar, tahliye ediyorlar. O yüzden biz de şimdi evden çıkarıldık, güvenli bir yere gidiyoruz. Saat dokuza kadar bu alandaki herkesin çıkması gerekiyor. İnsanlar güvenli alana gittikten sonra dokuzda bomba imha çalışmaları başlayacak ve tahmin edilen ortalama iki saat kadar sürecek. iki saat sonrasında insanlar evine ulaşabilecekler. Olası bir aksi durumda eğer bomba patlarsa bu yarıçaptaki insanlara zarar gelmesin diye böyle bir şey yapıyorlar. Bence garip olay.